Asıl cadı şu Nefise. Yine aynı oyunun peşinde. Peki sen Rizvan'ın kiminle evlenmesini istediğini biliyor musun? Barkat'la. Evet, onunla. <laughs> Kapatıyorum. <laughs> Merhaba Barkat. Gelsene, içeri gir. Ben de tam Gahar'la konuşuyordum. Onu uzun zamandır görmüyordum.
Ama yenge, yani Nefise yenge benim gerçekten Rizvan'la evlenmemi mi istiyor? <laughs> Ne kadar tatlı. Bana ne kadar değer veriyor.
He?
Ama ben de bu arada kararımı verdim. Bundan böyle hayatımla ilgili her şeye sadece annem ve babam karar verecek.
<laughs> Evet tabii. Bence de bütün kararı ailen vermeli. <laughs> Eğer Nefise'nin sahte yüzüne kanarsan senin başını belaya sokacaktır.
Anlamadım.
Bütün bu olay aslında sadece %51 ile bağlantılı.
%51 mi?
Vasiyet. Kayınpederin mirasının %51'ini sana bırakıyor ve böylece sen milyonlara sahibi olacaksın. Nefise de zaten o yüzden Rizvan'la evlenmeni istiyor.
Allah'ım! Sen ne diyorsun yenge? Bu doğru mu?
Hem de %100 doğru. Devir kötü ama lütfen endişe etme. Ben yanındayım. Senin bir serseriyle evlenmene asla izin vermem. Ne pahasına olursa olsun.
Çok teşekkürler yenge. Ne kadar iyisin. Ama sana bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Dürüst olmak gerekirse bu vasiyet beni hiç mutlu etmedi.
Hı? Fazlasını mı istiyorsun?
Hayır yenge, sakın beni yanlış anlama.
O zaman açıkla.
En büyük pay seninki. Ama neden mutlu değilsin?
Yenge, babam bu kararı duygusal bir anında verdi. Yani onun beni korumak istediğini biliyorsun. Ben şimdilik bekarım. Ancak birkaç sene sonra evleneceğim, değil mi? Sonra zaten kocam bana bakacak. Yani bu kadar parayı ne yapayım ki ben, ne gerek var? Bence bu servet sizler arasında eşit olarak paylaştırılmalı. En çok da sen almalısın. Yani çünkü senin iki kızın var. Biliyor musun yenge, ben daha dün bunu babamla da konuştum. Ona bu vasiyeti bir an önce iptal etmesi gerektiğini söyledim. Ama hayır, onu ikna edemedim. Beni bir türlü dinlemiyor. Biliyor musun? Hatta bu paylaşımı ölmeden önce hemen yapmak istiyormuş. Buna gerçekten inanamıyorum yenge.
Barkat bence de kesinlikle haklıydı. Eğer hemen harekete geçmezsem hiçbir şey elde edemeyeceğim. Fahat'la bu konuyu bir an önce konuşmam gerek.
Fahat son zamanlarda çok huysuz. Ve benim hiçbir sözümü dinlemiyor. O yüzden benim önce onun bu huysuzluğunu gidermem gerekecek tabii.
Anneler günün kutlu olsun anne.
<laughs> Aa bebeğim, bunu benim için mi yaptın? Aa ne kadar da güzel. Buraya gel. Oo, muah. İşte bu da senin annenin ne kadar özel bir insan olduğunu ispatlıyor. <laughs> Ne saklıyorsun? Başka bir şey daha mı yaptın? Göstersene.
O da benim diğer annem için.
Ne dedin sen? Göster şunu. Anneler günün kutlu olsun. Sana kaç kere senin sadece tek bir annen olduğunu söyledim? O da benim. Anlaşıldı mı?
İkinize de ayrı ayrı söyledim. O lanet kadının anneler gününü kutlamayacaksınız, tamam mı?
Yenge, neden çocuklara bu kadar kızgınsın? Bu arada Fahat abiyle konuştun mu? Saif hakkında. Onun geleceği hakkında. Vasiyet hakkında.
Konuşmaya çalıştım. Ama bu tıpkı keçiye şiir okumak gibi bir şeydi. Fahat bir türlü anlamıyor.
<laughs> Çünkü Fahat abimin çok temiz bir kalbi var. O kadar tatlı ki, o kadar iyi niyetli ki vasiyetten kendine düşen payını bana ve Zeyn'e bırakacak. Düşünebiliyor musun? Evet ama bu da doğru değil tabii. Yani sonuçta biz hepimiz bu evde eşitiz. Ama yenge, peki sen Fahat abiyi nasıl ikna edeceksin? Ne yapacaksın?
İşte tam da bunu düşünüyordum.
Tamam yenge, unut gitsin. Ben buradayım. Annemle babamı ikna ederim. Ama yenge, eğer açık olmak gerekirse bunlar beni korkutuyor. Çünkü böyle küçük olaylar zaman içerisinde yavaş yavaş büyüyüp sonra aile içinde çok büyük kavgalara neden olabiliyor. Aileler dağılabiliyor. Aileler parçalanabilir. Ama sen o kadar iyisin ki asla böyle bir şey yapmazsın. Ancak geleceğin veya çocuklar söz konusu olduğunda insanlar gerçekten her türlü şeyi yapabilir.
Kesinlikle haklısın Barkat. İnsanlar kendi gelecekleri için her şeyi yapar. Burada benim çocuğum söz konusu. Konu Saif'in hakları. Konu benim geleceğim. Sonuçta Fahat bir şey yapmayacak.
Eğer Fahat'a kalmış olsa bütün servetini hiç düşünmeden kardeşlerine bırakabilir. O yüzden hemen bir şeyler yapmalıyım. Hem zaten bunun neresi yanlış? O bizim hakkımız.